My Life TV.
Hangi durumlarda öğrenciler başarı antrenörüne başvurabilirler?
Şimdi bir kere öğrenciler odaklı düşünürsek mutsuz olur birçok öğrenci. Neden mutsuz olur? Kendisinin başarısız olduğuna inanır. Başaramayacağına inanır. Halbuki bu kendisindeki potansiyeli keşfetmemesinden kaynaklanmaktadır. Başka insanlara bakar, bunların sanki yaratılış olarak farklı özellikle geldiklerini, kendilerine özgü özel avantajları olduğunu düşünür. Halbuki sadece yapmaları gerekeni yaptıklarından dolayı başarılı olmuşlardır. Biz onlara bu konularda farkındalık sağlarız. Yani insanların çeşitli yetenekleri vardır. O yeteneklerini keşfetmelerini sağlarız. Kimisi görsel sanatlarda zekidir. Kimisi fiziksel olarak bazı yetenekleri vardır. Ama ne yapar? İşte aileler başka yerlerde gördükleri örneklemeleri illa çocuklara dayatırlar. Çocuklar da bu sefer olan yeteneklerinde atıl dururken olmayan kısımlarına yüklenirler. Bu sefer çocuklar kendi kendilerini genelleyerek mutsuz zannederler. Biz burada onların kendilerini keşfetmelerini sağlıyoruz. Halbuki ne kadar onların engin bir derya olduklarını hissetmelerini sağlıyoruz. Ondan sonra beraber hedefleri çiziyoruz. Çok basittir birçok insanın aslında kaybettiği şeyler. Yani bir klasik örnekten verelim, genel örnekten. Bir de yola çıkıp yolda kalmak gibi bir sorunumuz var aslında. Kısa vadeli bir acı çemberi var. Her yeniliğe başladığımızda. Uzun bir yola gitmeye karar verdik. Mesela perhiz olayını öne koyalım. Yemek, diyet dediğimiz olayı öne koyalım. Şimdi diyete başladığı zaman ilk önce kısa vadede insanlar neyi düşünürler? Efendim ben şimdi bu pizzalardan vazgeçeceğim. Ben bu güzel yemeklerden vazgeçeceğim. Onun acısına bir süre katlanamadıkları için uzun vadeli mutluluğu o acı çemberinde kaybederler. Halbuki uzun vadeli hedefin yükleseler gerçek anlamda mutluluklarını, konsantrasyonlarını, odaklanmalarını bunu başaracaklar. Ve zamanla da alışacaklar ve bunun kendilerini daha mutlu edeceklerini görecekler. Bu ders çalışmada da böyledir. Mesela çoğu bizim okul sistemimizde unutulan tekrarlardır. Yani insanın kısa süreli, orta süreli ve uzun süreli hafızası diye bir şey var. Yani bizim onlara öğreteceğimiz tekrar sistemleriyle bunların uzun süreli hafızada sınav günü geldiklerinde de kullanılabilir bilgi anlamında kullanma yeteneklerini, teknikleri de öğretiyoruz. Bu başarıyı getiriyor. Şimdi çalışıyor, sınav günü geliyor, bilginin çoğu aklında yok kullanılabilir ki. Bilgi ne yapıyor? Bir yanılgı yapıyor. Bütün o müfredatı sınava birkaç gün kala kendine yüklemeye çalışıyor. Bu sefer daha arızalı bir sonuç gündeme geliyor. Hem çalışma tekniklerini, hem odaklanmayı, hem daha da önemlisi inancı. Yani inanç değişikliği var. Kalıcı değişiklikler yapmak istiyorsak hayatta 3 tane şey değiştireceğiz. Birincisi, ilk önce hedefimizi belirleyeceğiz. Hedef 1.
Hedefi belirlerken de hangi inançlar bizi geri tutuyorsa o sınırlayıcı inançlarımızı değiştirip yerine bizi mutluluğa taşıyacak olan inançları koyacağız. Üçüncü ve son seçenek de stratejilerimizi değiştirmek. Yeni bir strateji belirlemek. O stratejileri belirlemelerinde zaten beraber bu işi beraberce yürütüyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Hani stres içinde başarmıyoruz. Biz mutlu mutlu başarma yöntemini seçiyoruz.
Evet.
Başarırken de mutlu oluyoruz. Bu yolu giderken de stres içinde değil. Karşımıza bir şey çıktığı zaman her karşımıza çıkan şeyi kötü görmüyoruz. Hatta hiçbir mesajı kötü görmüyoruz. Yani tabii bunu fırsata çeviriyoruz.
Yani bir fırsat olarak mı?
Yani kendimize soru soruyoruz. Diyoruz ki biz bundan ne elde edebiliriz bir sorun çıktığı zaman? Ters bir soru. Henüz ne mükemmel değil. Neyi eksik yaptık, henüz bir çözüme varamadık gibi güçlü soruları kendimize soruyoruz. Bu sorular bizim aksine sorunların altına ezilmemizi değil, sorunları fırsata çevirip katalizör etkisiyle daha da ileri gitmemizi sağlıyor.
My Life TV.